Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle en önemli derslerimizden birisiyle tekrar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere kimsenin, yani çok kişinin bilmediği ya da çok kişinin buralarda hata yaptığı bir konuyu öğreteceğim arkadaşlar. Özel çokluk. Arkadaşlar, biz sizinle çokluk konusunu geçmiştik değil mi? Çokluk konusunu bir kere hatırlayalım. S ve S değil mi? S bir şeyi çoğaltırken söylüyordu. Mesela an apple elma, apples ise elmalar. Onun gibiydi değil mi? E, S ise watch. Watch saat demek. Watch ise saatler. Şimdi burada ise S ya da S getirmeden sizlere bir şeyi ler lar ekiyle çoğaltmayı öğreteceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Evet arkadaşlar. Person. Person insan demek. Eğer bunu insanlar demek istiyorsak people geçireceğiz arkadaşlar. In san per, person, insanlar ise people. İnsanlar ise people. Bir diğerinde ise arkadaşlar child. Child çocuk demek. Eğer biz çocuklar demek istiyorsak children yapacağız. Mesela child çocuk, children ise çocuklar. Children çocuklar. Burada ise arkadaşlar man. Man erkek demek. Eğer bunu çoğaltmak istiyorsak yine man. Şimdi bunun nasıl olduğunu sizlere öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar, birisiyle mesajlaşarak ya da yazışarak konuşuyorsak, eğer bir kişi yani bir erkek demek istiyorsak man getireceğiz. A olanından A koyacağız kelimenin içine. Eğer birden fazla erkeğin manasını getirmek istiyorsak E koyacağız arkadaşlar. Konuşurken zaten e, diğer cümlelerle birleşip o cümle anlamlı bir hale gelir. Burada yazışırken önemli.
Man, erkek. Buradaki men ise erkekler. Burada ise arkadaşlar woman. Woman e, kız demek, yani bayan. Women ise bayanlar anlamına gelir. Woman bayan, women ise bayanlar. Burada ise arkadaşlar tooth. Tooth. Tooth diş demek. Diş. Eğer bunu dişler demek istiyorsak teeth olur arkadaşlar. Teeth. Teeth. Dişler. Burada ise arkadaşlar boot. Boot yani foot ayak demek. Feet ise ayaklar demek arkadaşlar. Foot ayak, feet ise ayaklar. Bir diğerinde ise arkadaşlar fish. Fish balık demek. Eğer balıklar demek istiyorsak yine fish. Lar. Burada da aynı şekilde cümlenin içinde zaten e, o cümle düzelir. Anlamlı bir hale gelir yine. Burada ise arkadaşlar sheep. Sheep. Koyun demek. Sheep ise bu da koyunlar. Burada ise mouse, fare, fare. Eğer fareler demek istiyorsak mice. Şimdi hepsini bir kere tekrar edelim. Person, insan. People, insanlar. Child, çocuk. Children, çocuklar. Man, erkek. E olan ise men, erkekler. Woman, bayan. Women, bayanlar. Tooth, diş.
Tooth, diş, teeth, dişler. Foot, ayak, feet, ayaklar. Fish, balık, fish, balıklar. Sheep, koyun, sheep, koyunlar. Mouse, fare, mice, fareler. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videomu kendinize faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda beni desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.